Kıymetli misafirlerimiz, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, hepimiz için zor bir gün. İlk defa hocamız başımızda olmadan, her ne kadar onu içimizde hissetsek de bir konsere çıkıyoruz. İleri Türk Müziği Konservatuvarı Derneği 75. Yıl Konseri ve Çetin Körükçü anısına düzenliyoruz bu konseri. Müziğe geçmeden önce elbette hocamız hakkında söylenecek çok şey var ama bir kısmını belki dile getirebileceğiz. Şimdi huzurlarınıza topluluğumuzun birbirinden değerli saz üstadlarını davet etmek istiyorum. İleri Türk Müziği Konservatuvarı Derneği'nin değerli saz üstadları sahneye buyurun efendim. Şurayı kapatmıyoruz. Başkan gelince. Çetin hocamın da hocası Profesör Nevzat Atlı derdi ki sazlar bir akortlarına baksınlar. Ve şimdi de huzurlarınızda İleri Türk Müziği Konservatuarı Derneği'nin birbirinden kıymetli ses sanatçıları geliyor huzurlarınıza.
Evet efendim, bu güzel tablonun önünde sizlere hitap etmek üzere derneğimizin kıymetli başkanı Sayın Mustafa Akyüz'ü alkışlarınızla mikrofona davet ediyorum.
Teşekkür ederim efendim. Çok kıymetli konuklarım, çok kıymetli musiki sinas dostlarım. İleri Türk Müziği Konservatuarı Derneğimizin 75. yıl konserimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri tüm dernek mensuplarımız adına sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. 1948 yılında kurulan derneğimizden, 1976 yılında kurulan İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuarı'nın kurucu kadrosunun neredeyse tamamının İleri Türk Müziği Konservatuarı Derneği'nden yetişmiş olması, kendinden sonra kurulan kurumlara öncülük etmesi ve rol model olması açısından ayrı bir önem arz etmektedir. Kurucumuz Hüseyin Sadeddin Arel'in bugün üniversitelerde, konservatuarlarda Türk müziği nazariyatını ve metodunu ortaya koyarak uyguladığı ilk yer, İleri Türk Müziği Konservatuarı Derneğimiz olmuştur. Derneğimizin daha sonra kurulan birçok konservatuarın ve musiki derneklerinin Türk musikisi alanında öncülüğünü yapması, derneğimizin yayın organı olan Musiki Mecmuası adı altında kesintisiz 150 sayı çıkararak Türk müziğine büyük katkı sağlaması, onu ayrı bir yere koymamızı gerektiriyor diye düşünüyorum. Ayrıca bir dönem TRT'nin ses ve saz sanatçılarının neredeyse büyük bir kısmının derneğimizden yetişmiş olması ya da buradan feyz alması da ayrı bir gurur kaynağımızdır. Bu akşam icra edeceğimiz konserimizin repertuarından da görüleceği üzere, başta kurucumuz Hüseyin Sadeddin Arel olmak üzere derneğimizden yetişen bestekarlarımızın bir kısmının eserlerini hep birlikte dinleyeceğiz. Değerli dostlar, Böyle güzel bir musiki akşamında sözü fazla uzatıp siz değerli konuklarımızı ve sahnede yer alan hanende ve sazende arkadaşlarımızı daha fazla yormak istemiyorum. Ancak derneğimizde dile kolay 50 yıldan beri hiçbir karşılık gözetmeden başkanlık ve hocalık yapan ağabeyimiz, yol ve dava arkadaşımız, canımız, hocamız Çetin Körükçü'yü yakın zamanda kaybetmenin vermiş olduğu bir üzüntü ve buruklukla bu akşam karşınızda olacağız. Çetin hocamızı anlatmaya kalksak, onun zerafetini, inceliğini, asaletini, musiki sevdasını, öğreticiliğini, ağabeyliğini, arkadaşlığını, dostluğunu, bizlere olan sevgisini sözlerle ifade etmekte zorlanacağımı biliyorum. Bize söylediği, burayı yaşatın sözünü bir emir gibi nitelendirerek bu derneği sadece yaşatmak değil, onu daha ileriye, layık olduğu ve olması gereken yere taşıyacağımıza dair kendisine verdiğimiz sözü bir kere daha huzurunuzda teyit etmek istiyorum. Bu vesileyle başta Çetin hocamız olmak üzere aramızdan ayrılan tüm dernek mensuplarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Kıymetli misafirler, bize kapılarını ardına kadar açan, sanata çok değer ve önem verdiğini bildiğimiz ve bizlere olan desteğini hiçbir zaman esirgemeyen, Çetin hocamızın da daima övgüyle bahsettiği değerli Fatih Belediye Başkanı Sayın Mehmet Ergün Turan Beyefendi'ye, Fatih Belediyesi Sanat Danışmanı ve aynı zamanda Çetin hocamızın öğrencisi olan Sayın Ahmet Kara'ya ve çalışma arkadaşlarına buradan şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Hocamıza verdiğimiz sözü yerine getirebilmek adına kuruluştaki amaçlarımıza uygun, tam teşekküllü bir konservatuar eğitimi ve musiki çalışmaları yapabileceğimiz geniş ve modern bir alana ihtiyacımız var. Değerli belediye başkanımızın bu konuda da bize tam destek vereceğine inanıyorum. Konuyla ilgili şayet bize randevu verirlerse kendilerini ziyaret etmek istiyoruz. Konuşmamı tamamlamadan önce, bundan sonra büyük bir heyecan ve gayretle çalışmalarımıza hız kazandıracağımız bu dönemde siz değerli musiki aşığı konuklarımızı da aramızda görmek istiyoruz. Türk müziğini tanıtma, sevdirme ve genç kuşaklara iletme yolunda gelin hep birlikte olalım, gücümüze güç katalım. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum efendim.
Teşekkür ederiz efendim. Evet, hepimiz için zor bir gece. Ama iyi ki sizler varsınız. Çetin Hocam da tahmin ediyorum manen buradadır da onu sevenleri görebiliyordur. Efendim, konserimize başlayabilmek için tabii ki değerli şefimizi sahneye davet etmemiz lazım. Alkışlarınızla şefimiz Kadir Tuncer geliyor huzurlarınıza. Efendim, başkanımızın da belirttiği gibi repertuarımız ağırlıklı olarak derneğe hizmeti geçmiş bestekarların eserlerinden oluşuyor. Birinci bölümde ilk eserimiz kurucumuz Hüseyin Sadeddin Arel'in Fâni Hayat isimli AŞKEFZA saz eseri.